Selam. Ay şöyle yatayım da konuşayım. Sizinle bayağıdır konuşmak istiyorum yani. Hani sabahtan beri aslında. Ama işte duş al, kahvaltı et, mail kontrolü, yayın hazırlığı falan fıstık. Geçti zaman bir şekilde geçti yani. Efendime söyleyeyim, odamın şeklini değiştirdim.
Odamın şeklini değiştirdim 2-3 gün önce. Eski halini hatırlıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ve odamın bu halini çok sevdim. İnanılmaz sevdim yani. Ve hayatıma dair bilmeniz gereken şeyler. Yeni telefon aldım. Bu yokluğumda annemler geldiğinde son gün bana yeni telefon aldık. O videoda izlemediyseniz şuradan çıkacak diye hatırlıyorum. Kendime yeni telefon aldım ve bu yani içerik üretmeye beni inanılmaz teşvik ediyor. Sürekli video çekmek istiyorum. Sürekli Reels çekmek istiyorum. İşte TikTok çekmek istiyorum. Neyse artık. Her neyse. Odamı göstereceğim birazdan şeklini, full halini. Zaten minicik oda. Ne kadar farklı olabilir ki? Ondan sonra da yayın açmayı planlıyorum. Akşam da işte bir de babam bir proje yapıyor. İşte onun modellemesini yapmamı istedi. Onu şey yapacağım. Telefon çok net çekiyor benim. Bütün kusurlarımı da çekiyor. Sinirlerim bozuldu birazcık. Öyle yani anlayacağınız. Odamı göstereyim. Şimdi normalde şu an kapıdan girdiğim noktadayım. Masam buradaydı. Bunlar oradaydı. Yatak da buradaydı. Şu anda burası çalışma köşem. Yatağım orada. Aynen burada. Dolap zaten hareket ettirilemez. Burası da böyle kitap okuma, takılma, chill köşem. Yani çalışma köşemi bayağı seviyorum ama yani. Bir de ışık açıyorum mor. Tam oluyor. Yani çok güzel oluyor. Keşke şunu da değiştirebiliyor olsam ama değiştiremiyorum. Neyse demem o ki az sonra yayın açacağım. Öyle bir konuşayım dedim. Umarım keyifleriniz yerindedir bu arada. Her şey yolundadır. Ve biliyorum ki benim videolarımı birçoğunuz kafa dağıtmak için izliyor. O yüzden umarım birazcık da olsa yardımcı olabiliyorumdur kafa dağıtmanıza. Burada gündemden bahsedip can sıkmayacağım. Ama şimdi söylemek isterim ki genel olarak yansıttığımdan mutsuzum. Çünkü yani belki bazılarınıza hala bu yanlış geliyor olabilir. Sosyal medyada işte hala normale dönmek, günlük yaşantısını paylaşmak falan yanlış geliyor olabilir hala size.
Ama artık o depremden etkilenen insanlar da normalleşmeye çalışıyor ve birazcık normal şeyleri de görmek istiyorlar yani. Birinci dereceden biliyorum bunu. Birinci dereceden değil de işte bir arkadaşımdan. Neyse. O yüzden ben de hani olabildiğince pozitif şeyler paylaşıyorum. Kendi hayatımı paylaşıyorum. Hani good vibes tamamen ya. Hani asla umurumda çok fazla hani dedim. Asla umurumda değilmiş gibi gözükmesini istemem. Zaten öyle olmayacağını beni birazcık izliyorsanız biliyorsunuzdur. Çok kafa açtım ha. İnanılmaz. İnanılmaz boş yaptım. Neyse. Ben o zaman yayına kaçar. Artık yayın esnasında mı konuşuruz? Akşam mı konuşuruz? Bilmiyorum. Çok güzel bir yayın geçirdim. Ama açlıktan öleceğim. Hazal yayındayken bana çorba yapmış. Onu getirdi. Ama yani sadece çorbayla hiç doymadım ve diyetime de uymayacak. O yüzden şu an ne yapacağım bilmiyorum. Ne yiyeceğim. Uyuyamam da çok erken. Sanırım oruk yapacağım. Sade oruk yiyeceğim yani. Belki yoğurtla yerim. Çünkü yok yani. <laughs> Karnım çok aç. Böyle hakikaten dayanamam. Ya öyle ya da makarna yapacağım çiğ. Bilmiyorum. İki günde aynı şey yapmış olmak istemiyorum ama bugün böyle yapıp yarın markete gidip güzelce her şeyimi alırsam çok daha güzelleşecek hayat. O yüzden gelin yemek yapalım.
İnanılmaz iyi doydum. Şakasız. Şakasız çok iyi doydum. Bu çorbayı dışarıda bekleteceğim. Yarın yerim. Çünkü neden yemeyeyim? Bir çılgınlık yapıp cam bardakta içeceğim. Bir yandan da yayın izliyorum burada. Ama şimdi bilgisayara geçeceğim çünkü mutfakta işim bitti. Yemek falan yedim. Ay çok garip bir şey yok. Neyse. Ve bir yandan Ecem'in moderatörlüğünü yapacağım. Chat'ine bakacağım. <clears throat> Ve bir proje var. İşte bahsetmiştim. Onu temize çekmem gerekiyor. Ona bakacağım bir yandan da. Siz de artık hızlı şekilde mi izlersiniz? Nasıl izlersiniz bilmiyorum. Ben çok gözükmüyorum, hatta çok çamur gibi gözüküyorum şu an, farkındayım ama videoyu kapatmak istedim. Çünkü yani bir şey yapmadım açıkçası. Birkaç edit yaptıktan sonra Ecem'le konuştum. Demin de onunla konuşuyordum hatta. Ve yatacağım şimdi. Nasıl bir video oldu hiç bilmiyorum. Ama umarım video hoşunuza gitmiştir. Böyle evde birazcık chill takıldığım, muhabbet ettiğim, muhtemelen çok kısa bir vlog oldu. Hoşçakalın, bay bay.